Merhaba sevgili teraziler. Sevdiğiniz kişiyle baş başa vakit geçirmeyi isteyeceğiniz bir gündesiniz. Gün içinde vakit bulamasanız bile akşam saatlerini birbirinize ayırıp romantik anlar yaşayabilirsiniz. İş hayatınızda mücadele ettiğiniz bir konuda yakın bir dostunuzun yardımları olabilir. Bugün 9 Temmuz 2015 Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Koç burcunda ilerleyen Ay güne meraklı ve hevesli enerjiler veriyor. Sabah saatlerinde Ay Uranüs'le kavuşacak. Ruhsal olarak heyecanlı ve huzursuz hissedebileceğimiz gibi beklenmedik sürpriz kavramlar da günlük planlarımızı değiştirebilir. Koç burcundaki Ay öğle saatlerinden itibaren Aslan burcundaki Jüpiter ve Venüs'le üçgen açı yapacak. Kendimizi oldukça enerjik, coşkulu ve keyifli hissedebiliriz. Özel ve sosyal ilişkilerimizden, sanatsal faaliyetlerden mutluluk duyabiliriz. Yengeç burcunda ilerleyen Mars, Balık burcundaki Neptün'le üçgen açı yapacak. Hayallerimiz ve ideallerimiz için rahatlıkla eyleme geçebilir, girişimde bulunabiliriz. Sezgilerimiz ve duygularımız yol gösterici olabilir. Koç burcundaki Ay 16.47'de boşluğa girecek. Ay boşluktayken keyifli ve eğlenceli konulara zaman ayırabilir, dinlenebiliriz. Ay 22.50'de Boğa burcuna geçecek.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz